Evet, merhabalar. Renault bayisine doğru gidiyoruz. Merak ediyorsunuz biliyorum. Mart 2023 itibariyle bayilerde neler var neler yok bunlara bir bakış atacağız. Şöyle bir turlayacağız ama çoğunda benzer sahneleri göreceğiz. Renault'da Zoe'nin Intense'i varmış. Onunla ilgili bilgi aldım telefonda. Intense'de benim aracın farklılıklarını merak ediyordum açıkçası. Şöyle bir oraya bakış atalım. Belki başka da bir araç görürüz. Gittiğimizde de bunun detaylarını size anlatacağım. Şimdi showroom'a geçelim bakalım.
Showroom'da maalesef sadece elektrikli iki tane Zoe var, sıfır. Diğer hiçbir araç maalesef bulunmuyor. Renault showroom'unda da Intense donanımıyla Zoe'yi iki rengiyle de showroom'larda bulabiliyorsunuz. Ön görselinde bu arada alttaki radara da dikkatinizi çekeyim, yine eklenen donanımlardan bir tanesi.
Dıştan baktığımızda neler farklı? Jantlar değişmiş durumda. Şurada böyle altın rengi kaplamalar gelmiş. Burada da aynı şekilde. Jant tasarımı dediğim gibi farklı. Ön tarafta gördüğüm bir de şuraya park sensörü ek olarak eklenmiş. O da öncekine göre farklı. Arkadan baktığımızda şuradaki Zoe yazısının E'si sarı olmuş. Şuraya da E-Tech yazısı gelmiş. Bu da mavi renkli olanı. Yan aynada siyah olmuş bu arada. Zoe Intense'in içindeyim. Neler değişmiş? Şuraya bir altın rengi kaplama gelmiş. Burada neler var? Koltuk ısıtma gelmiş ek olarak. Konsol üzerindeki şu malzeme farklı bir desene gelmiş. Aynı şekilde koltukta da o farklı desen var. Bu yanlarda kumaşlarda şöyle farklılıklar var. Şurada dikişleri sarı atmışlar. Onun dışında bakıyorum bakıyorum gözüme çarpan bir şey var mı başka? Görselde yok. Yine eklenen donanımlardan bir tanesi katlanır ayna ve bu tarafta da ısıtmalı direksiyon gelmiş ekstra. Şurada da bakın altın rengi kaplamalar var havalandırmanın etrafında. Şu koltukların yanında gold kaplamalar var. Arkada iki tane USB çıkışı gelmiş ek olarak. Evet, Intense'deki farklılıkları görmüş olduk. Böylelikle Zoe'de neler değişmiş? Ellerinde elektrikli otomobilleri bulabiliyorsunuz. 899 bin liradan hem beyaz hem de mavi renkte var. Tercih edenler Ötv ile ilgili herhangi bir indirimden etkilenmedi. Gördüğünüz gibi elektrikli ürünleri showroomlarda hala bulabiliyorsunuz bu piyasada bile. Durum bu şekilde. Haliyle ikinci elde de Zoe'ler biraz zayıfladı. Fiyat anlamında da uygun şekilde Zoe'leri bulabiliyorsunuz. Renault showroom'undan Mart 2023'te durum böyleydi. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.
Bendeki Zoe'de farklılıklar burada gümüş rengi kaplamalar var. Gördüğünüz gibi şuradaki doku farklı. Yine o makyajlı Intense'de şuralar böyle altın rengi detaylar vardı. Ne yok? Burada direksiyon ısıtıcı yok. Ayna katlama yok önceki modelde ve koltuk ısıtıcılar yok. Farklılıklar bunlar. Şurada da böyle dikişler burada gri renk, işte yenisinde daha görsel yapılmış. Basitçe gördüklerim bunlar. Farklılıkları da böylelikle görsel olarak göstermiş oldum.